15 Temmuz'u daha çok yeni geride bıraktık. Bu milletin verdiği dersi aslında bu konuda hem Türkiye'de hem dünyada herkes gördü. Bu unutulmuş olabilir mi diye de sormak isterim.
Öncelikle sağlıklı günler, iyi pazarlar diliyorum. Bu tespitlerinizin hepsine katılıyorum. Coşkun Bey'e de selamlar sunuyorum. Sabah saat 1 civarında kendisini de dinledim canlı yayında. Dolayısıyla bir tek cümle söyleyeyim. Eski Türkiye eskide kaldı diyelim. Dolayısıyla bu eski Türkiye'nin eskide kaldığını zaman zaman hatırlatmak, toplumun, siyasetin ve tüm kurumların bu konudaki duyarlılığını kayda geçirmek her zaman faydalı. An itibariyle de bunu ortaya koymuş oluyoruz.
Peki şimdi hemen böyle bölüm bölüm gidelim istiyorum. Sayın Başbuğ, sizin de ilk yorumunuzu almak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi Cansın Elbacı, gece bana göre çok büyük bir skandal olarak ortalığa dökülen bu bildirinin ben tesadüfen veya gelişigüzel bir milli tepki olarak yapıldığını asla ihtimal vermem. Şimdi darbelerden çok çekmiş bir ülke olarak bu tür belgelerin ne anlama geldiğini ve ne maksatla yapıldığını bırakın bir amirali, bir üst düzey askeri yetkiliyi, yoldan geçen herhangi bir vatandaşa sorun, çok net cevabını verir. Bu bilerek, kasten ve bir takım odakların fişeklemesiyle, halk ağzıyla yapılan bir çıkış olarak algılanmalı ve muhakkak da hesabı sorulmalı. Şimdi burada Montrö ve Kanal projesi üzerinden yürütülmek istenen süreçte ben asla amacım ve hedefin Montrö veya Kanal olduğu üstüne, ihtimali üstüne durmuyorum. Burada çok geniş kapsamlı, planlı bir operasyon var ve bir takım operasyonların da altyapısını oluşturacak şekilde bir çıkış olduğunu görmekte büyük fayda var. Zira sosyal medyayı da ben geceden beri yakın takip ettim. İşte imza atmayanlar da devreye girmeli veya işte sesini duyurmayanlar da sesini duyurmalı gibi tıpkı Gezi benzeri bir hadisenin bana göre altyapısı yapılıyor. Şimdi Türkiye çok önemli bir süreçten geçiyor. Ve az önce işte Sincar'ı konuştuk, operasyonlardan bahsediyoruz. Büyük harekatlardan bahsediyoruz. Üstelik bu harekatlar hem bölgenin hem ülkenin istikbaliyle doğrudan orantılı olan olaylar. Keza Suriye'deki tablo ortada. Kafkasya'da da hala sular durulmuş değil. Ukrayna ile Rusya savaşa girer girmez tartışılıyor. Yunanistan'ın Ege'de yaptıkları ortada. Siz şimdi bütün bunları görmezden gelir de ülkede farklı bir gündem oluşturmak, ülkenin odaklanmasını bozmak için böyle bir çıkış yaparsanız o zaman ben şu soruyu sorarım. O madem bu kadar hassas ve duyarlısınız, FETÖ kılcallarına kadar devleti sararken nerelerdeydiniz? Bu işler yapılırken ne tür tepki verdiniz ve o omuzda taşıdığınız rütbenin hakkını nasıl bu millete ödediniz? Bunlar sorulur. Şimdi FETÖ kılcallarına kadar işlemiş, siyasi iktidar olması ve yapması gerektiği dönemde gene halk ağzıyla satırı vurmuş, örgütün bütün ahtapot kollarını kesmiş. Sonradan ortalığa çıkıyorsunuz ve o süreci görmezden gelerek yapılanı eleştirmeye kalkıyorsunuz. Buna tek kelimeyle akıl alay etmek denir ve ben ısrarla vurguluyorum. Bu Muhtıra dediğimiz 27 Nisan tarzı bir muhtıradır. Bir takım karanlık sağır odalarda kaleme alınmıştır ve şu an hala belli değil. Yani kim başlattı, nerelerde imzalandı, bu bir anda ülke gündemine nasıl oturdu? Ben bunların yapılacak istihbari çalışmayla tek tek her şeyin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ve çıktığı anda da hukukun ve adaletin işleyerek bu yapılanın muhakkak bir bedelin hesabının ödenmesi gerektiğine de ısrarla vurguluyorum.
Peki Okan Bey, aslında Sayın Başbuğ'un söylediği başlıklar üzerinden devam edelim. Ben burada aslında derdin Montrö ya da anlaşmalar olduğunu düşünmüyorum dedi. Zaten son dönemde yapılan o tartışmalara son noktayı da Meclis Başkanı Sayın Şentop koymuştu. Böyle bir şey söz konusu değil deyip yalanlamıştı tüm açıklamaları. Açık ve netti aslında yaptığı açıklamada. Bunun üzerine dün, daha doğrusu bugün sabaha karşı yayınlanan, ekrana da taşıdığımız o bildirinin alt metni ne olabilir?
Çok hedef odaklı siyasi bir faaliyet olabilir, bir kurmay planlaması olabilir. Sayın Başbuğ'un genel çerçevesine katılıyorum. Şimdi şekli ve içeriği itibariyle bakalım. Şekil olarak bir defa gece yarısı bildirisinin Türkiye'de siyasi tarihimizde nereye denk geldiği bellidir. İkincisi, bildiri niteliği itibariyle bakılınca yine Sayın Başbuğ'un da ifade ettiği gibi bu özü itibariyle bir muhtıra çağrışımında bulunmaktadır. Ve üçüncüsü, bu emekli amiraller rahatsız meselesi yine Türk siyasi tarihinde darbe ya da muhtıra girişimlerinin organize edildiği süreçleri ifade eder. İçerik olarak bakıldığında hani Montrö, Sarıklı Amiral ve Mavi Vatan üzerinden tanımlamalar yapılıyor. Aslında bunun altyapısını oluşturmak üzere iki konu daha gündeme gelmişti. Bir, irtica ile ilgili olarak yönetmelikte yapıldığı söylenen değişiklik ve buradan yürütülen tartışmayla, diğeri de harp okullarında Atatürk İlke ve İnkılapları dersinin kaldırıldığına dair iddialardı. Şimdi hepsi aslında bir bütünün parçaları olarak sistematik bir şekilde gündeme gelmiş gözüküyor. Şunu unutmayalım, Sayın Başbuğ'un işaret ettiği gibi bu bildiride, yani bana göre artık bu düşünce ifade özgürlüğünün ötesinde siyasal sonuç odaklı muhtırada açık bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Deniz Kuvvetleri'nde kritik pozisyonlarda görev yapan eski amiraller var. Bunların içinde Deniz Kuvvetleri Komutanları da dahil olmak üzere var. Yani tesadüfen bizim bir arkadaşımız da rica etti. Abi dedi, komutanım dedi, sen de bir bak, hani böyle izah edilecek bir durum olmadığı çok açık. Son derece bilinçli, sistemli ve hedef odaklı bir faaliyet. Burada kritik nokta yine Sayın Başbuğ'un işaret ettiği gibi bunun hem öncesi hem bugünü ve sonrası itibariyle gerek istihbari gerekse hukuki yönüyle iyi araştırılması gereğidir. Anlık, lokal bir tepkiden mi söz ediyoruz? Yoksa bir zincirleme reaksiyonun düğmesine basılmasından mı söz ediyoruz? Bu ikinci ihtimali dikkate alarak daha titizlikle bakılmasında fayda var. Çünkü öyle anlaşılıyor ki Türkiye'de gerek sosyolojiyi, gerek ekonomiyi, gerekse siyaseti aynı anda içeren farklı merkezlerden harekete geçildiği izlenimini de uyandıran, birbirinden kopuk gibi gözükmekle birlikte aynı amaca hizmet ettiği ihtimalini çok kuvvetlendiren faaliyetler var.
O yüzden fotoğrafı doğru çekmek lazım. Taşları yerli yerine oturtmak lazım ve muhatapları da bu konuyu izah etmek durumda. Yani gece yarısı bildiri yayınladım, görevimi yaptım, kenara çekildim diyebilecekleri bir durum yok.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu hem toplum önünde hem de hukuk önünde izah etmeleri gereken bir başka aşamaya doğru geldiğimiz anlaşılıyor.
Sayın Müderrisoğlu, aslında eski Türkiye vurgusu yaptınız. Birçok gelen tepki içerisinde de bu başlık yer alıyor. Artık eski Türkiye yok, herkes haddini bilsin paylaşımları yapıldı ki siyasilerden gelen açıklamalar da bu yönde. Bir yandan aslında yakın tarihe baktığımız zaman eski Türkiye'den bugüne gelmek için Türkiye çok da bedeller ödedi. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Çok doğru.
Ama bir yandan da zamanlamaya da çok dikkat çekildi. Özellikle insanların dikkatini çeken 15 Temmuz'a işte 103 gün kala 103 emekli generalden söz edilmesi de dikkat çekti. Sizce burada bir mesaj var mı diye soracağım. Bir diğer yandan da aslında skandal olan, şaşırtıcı olan muhalefet kanadından böyle bir bildiriye altını imza atarım yorumu gelmesi. Sayın Aytun Çıray bu açıklamayı yaptı. Bu konuda neler söylersiniz?
Bu da aslında kamuoyunun önünde cereyan eden faaliyetle kamuoyuna yansımayan arkadaki işbirlikleri ve ilişki biçimleri itibariyle üzerinde durulmaya değer bir hususa işaret eder. Bu 103 sembolizmi üzerine an itibariyle bir bilgim yok ama bu kurmay kafa, daha doğrusu bu tarzda çalışan kafa, yani kendisini bu anlamda vesayetin parçası olarak konuşlandıran kafa bu tür sembolizmleri sever.
Hı hı.
Düşünmüş müdür? Ondan şu aşamada hani bilgi sahibi olmadığım için net bir hüküm kurmayayım. Ama bu tarz sembolizmlere çok yatkındır bu kafa. Bunu biliyoruz. İkincisi, bu tür durumlarda en küçük bir tereddüte, amaya filan asla ve asla kapı aralanamaz. Tavır net olmalıdır ve bu tavır eğer belli kaygılarınız varsa bunun ifade ediliş biçimi, ifade edileceği zemin, dili, üslubu ve yeri itibariyle son derece dikkatli de düşünülebilir. Örneğin Montrö ile ilgili kaygılarınız varsa Montrö ile ilgili bir panel düzenlersiniz mesela. Buraya siyasetçileri, akademisyenleri, emekli amiralleri çağırırsınız ve Montreux'u tüm yönüyle tartıştırırsınız. Bu bir üniversite zemini olur, bir sivil toplum zemini olur. Yani gerçekten bu memleketi düşündüğünüzü iddia ediyorsanız. Mavi vatan hassasiyetiniz varsa gerçekten büyük fedakarlıklarla olağanüstü bir çalışma sürüyor. Ve üstelik bahsettiğiniz mavi vatana sadece donanmayı göndererek olmuyor. Orada doğrudan doğruya sismik çalışma ve sondaj yapabilme kabiliyetiniz olduğunda ancak mavi vatana gerçek anlamda sahip çıkabiliyorsunuz. Onunla ilgili tüm irade belki de geçmişte hiç olmadığı kadar, hatta özlediğimizin de ötesinde bir performansla sonuna kadar sürüyor. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ni, İsrail'i, Avrupa Birliği'ni, özellikle Fransa'nın başını çektiği grubu, Ve tabii ki Türkiye'ye karşı Güney Kıbrıs ve Yunanistan'ın organize ettiği çok sayıda ülkeyi karşısına alma pahasına hak ve menfaatlerini sonuna kadar koruyacağını deklare etti ve bugün de yine masada bu işi çözmek için elinden gelenin fazlasını ortaya koyuyor ki yakın zamanda Kıbrıs'la ilgili de Birleşmiş Milletler zemininde bir yoklama görüşmesi yapılacağını da altını çizelim. O yönüyle de bakıldığında bu konu, tekraren söylüyorum, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Deniz Kuvvetleri kanadında görev yapmış, toplumsal ve milli hassasiyeti olan, bunu da topluma anlatmak isteyen, bu anlamda bakıldığında da son derece hani mülayim, malum karşılanabilecek, makul karşılanabilecek bir duruş ifade etmiyor. Bu gece yarısı bildirisi mantığı, Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları yanıyor şeklindeki yakın zamandaki çağrışım, bunlar hep aynı zihni kodun farklı yerlerdeki türev olarak ortaya çıkış biçimi, yansımaları. Son bir şey söyleyeyim. Bu tür durumlarda toplumsal yani milli antikor geliştirilmesi, bu pandemi nedeniyle günlük hayatımıza girdiği için bu çok önemli. Bu tarz sistemi enfekte eden unsurlar olduğunda buna karşı antikor geliştirilerek toplumun demokratik bağışıklığının test edilmiş olması da bu açıdan ortaya konulan tavırda son derece önemli. Ben umuyorum ve diliyorum. Muhalefet partileri de bir iki münferit sorunlu örnek dışında önümüzdeki dakikalarda daha net bir tavır sergiler. Bu bizim cümlelerimize yakın cümleler kurmayı gönülden olmazsa bile hiç olmazsa sözde ifade edebilirler.
Sayın Müderrisoğlu, ne kadar güzel bir benzetme yaptınız. Aslında son 1-1,5 yıldır tüm dünya gibi biz de pandemiyle uğraşırken o dönemde tanıştığımız bazı terimleri aslında hem hukukla hem siyasetle bütünleştirdiniz. Az sonra bu başlığı daha da açacağım. Millette karşılığı ne olacak sorusunu elbette soracağım ama Sayın Başbuğ'a bu noktada bir kez daha dönmek istiyorum. Çünkü siz de eski bir asker olarak yine bu 103 rakamında bir ima ya da altında yatan bir mesaj var mıdır sorusunu size de soracağım. Çünkü sosyal medyaya da baktığımda en çok konuşulan ve en çok merak edilen, belki de tepki gösterilen, çünkü 15 Temmuz'da yaşananları bu millet unutmadı. Verdiğimiz şehitler elbette unutulmadı. Acaba burada bir mesaj söz konusu mu?
Şimdi FETÖ'nün geçmiş tarihine baktığınız takdirde ben bunu ihtimal dahilinde görürüm. Zira gece bana da geldi o mesaj. İşte 103 gün kala 103 amiral diye. FETÖ'nün eski yaptıklarını hatırlarsak işte ağlayan bebekler, reklamda verilen mesajlar ve şifreli haberleşmelerde bu örnekleri çok gördük.
Sayın Başbuğ, bir virgül koyabilir miyim? Lütfen cümlenizi unutmayın. Önemli bir son dakika ekranlara yansıyor. Milli iradeye hedef alan o bildiriye an itibariyle gelen son dakika bilgisi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış durumda. Az önce değerli konuklarım da aslında amasız fakatsız hemen düğmeye basılmalı ve gereken yapılmalı. Bu işin hukuki boyutunda da araştırması karşılığı verilmeli demişlerdi. İşte an itibariyle gelen o son dakika gelişmesi çok önemli. Bakalım oradan nasıl sonuçlar gelecek. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Milli iradeyi hedef alan o bildiriyle ilgili soruşturma başlatmış durumda. Bunun üzerine de yine konuşuyor oluruz. Sayın Başbuğ, özür diliyorum, cümlenize bir virgül koymak durumunda kaldım.
Şimdi FETÖ'nün kaldığımız yerden devam edecek olursak şunu vurgulamakta fayda var. Sıradan bir terör örgütü olmadığını, Cumhuriyet tarihinin hatta insanlık tarihinin en teşkilatlanmış bildiğiniz istihbarat yapılanması faaliyetleri içinde bulunan bir örgüt olduğunu defalarca duyurduk. Şimdi böylesi bir örgütün bu tür şifreleşmelerinde şaşırmamak lazım. Yani daha ne oldu belli değil ama ben ihtimal dahilinde böyle bir kripto haberleşmenin olabileceği ihtimalini özellikle vurgulamak isterim. Burada mühim olan bu kripto şifrenin kime gönderildiği, kimin bu süreci başlattığı ve tetiklediği. Bakın az önce Okan Bey önemli bir yere temas etti. Muhalefetten herhangi bir ses çıkıp çıkmayacağı konusunda ümit ederim dedi. Ben aynı ümit içerisinde değilim. Zira ben bu yapılanmanın, bu hareketin organize bir hareket olduğunu, muhalefete görevinin gece teslim edildiğini ve bu kanada da görevin gece teslim edildiğini ve aynı mekanizmanın bir anda harekete geçirildiğini ben hep düşünür ve değerlendiririm. Yine Okan Bey'in çok önemli bir tespiti var. İçinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yapmış ve üstelik Türkiye'nin önemli medya kuruluşlarında sürekli ekranlarda görüşlerini, fikirlerini beyan edenler var. Şimdi size ekran açık. Her türlü fikri söylüyorsunuz. Her türlü eleştiriyi yapıyorsunuz ki A Haber de yine bu bahsettiğim kanallar içerisinde. Orada söylemediğinizi, buyurun.
Sayın Başbuğ, bu söylediğiniz çok önemli. Bu 103 amiral, eski amiral kim? Bu sorunun üzerinde biraz daha detaylı duralım. Ben bir kez daha müsaade isteyeyim sizden. Ankara'ya uzanmak istiyorum çünkü. Az önce paylaştığımız o son dakika bilgisinin daha fazla detayını alalım. O bildiriye soruşturma açıldı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından dedik. Hemen sözü uzatmadan Murat Sekban'a bırakacağım.
Cansın Elvacı dün gece yarısında paylaşılmıştı. 103 emekli amiral tarafından darbe imalı bir bildiri. Bu bildiriye gecenin geç saatlerinden itibaren çok sayıda gerek sosyal medyada gerekse farklı alanlarda çok sert tepkiler gelmişti. Bu sabah itibariyle de son dakika bilgisi sadece dakikalar önce elimize ulaştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı darbe imalı bu bildiriye ilişkin 103 amiral ve bu açıklamaya ilişkin bir reysen soruşturma başlattı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada 103 amiralden Montrö bildirisi başlığı altında yayınladığı belirtilen açıklamayı hazırlayanlarla varsa irtibatlı oldukları kişilerin tespit ve yasal gereğinin takdir ve ifası amacıyla Reysen soruşturma başlatılmıştır ifadesi kullanılmış oldu. Skandal bu bildiriye ilişkin dediğimiz gibi çok sayıda tepki gelmişti. Bundan sonra süreç yargıda devam edecek. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu reysen soruşturma sonucunda bu bildiriye imza atan 103 emekli amiral ve bildiri metnine ilişkin eğer varsa irtibatlı oldukları kişilerin de tespiti amacıyla soruşturmanın yine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütüleceğini belirtelim.
Peki Murat, teşekkür ediyorum. İlerleyen dakikalarda muhtemelen Ankara'dan yeni haberler geliyor olacak. O noktaya döneceğiz.